I will be restless. Somehow they chose me. This is my nightlife. Wanna be.
Bugün 25. Eagle videomuzu inceliyoruz. Bir tane sinsicik. Koşup duruyor. Etkinliğe direkt atlamamış. Sinsicik. Denizde böyle yüzüp duruyor. Arkadan bot da kafasına vuracak şimdi. 7.60 KD'si var. Çok yeni bir hesap bu. Yani amcam açmış hileyi. Böyle yamayla güncelliyor falan. Test ediyor hilesini yani. PUBG'nin en büyük hatası bu hesapları direkt 10 yıl banlamaları gerekiyor. Bakın ayak sesini duydu. Orijinalde 3 dakikalık bir incelemem var. Bu videoyu 30 saniye inceleyen hiçbir şekilde bunun hile olduğunu anlayamaz. Auto-aim'i görüyorsunuz. Xray ve Auto-aim'den gönderdim. Duyurumu yaptım. Ve maç içinden direkt eliyoruz.